Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer fıkıh sorumuz, çalınan şeyleri ortaya çıkarmak ve hırsızı tanımak için cinlere başvurmak caiz midir? Tabii şimdi ortalıkta bulunan, hayatımızda, yaşantımızda bulunan bir takım hocalar var. Hoca kılıfı altında bu işi yapan, bu cinlerle bir takım işleri yapan kişiler var. Bunların yanına gidip bunlardan yardım dilemek, diyelim ki paranız kayboldu, ne yapalım, falancı hocanın yanına gidelim, onun cinleri var, yerini bilir. Arabamız çalındı, gidelim falancı hocanın yanına, onun cinleri var, cinleri ona haber veriyor, arabamızın, çalınan arabamızın yerini bilir diye bu şekilde bir fiiliyatı yapmak doğru mu? Sevgili kardeşlerim, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Kul Habibim söyle, La ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybi illallah. Yerin ve semavatın gaybını sadece Allah bilir. Gaybi Allah'tan başka kimse bilmez. Ancak bildirdiği peygamberleri bilebilir. Ama bildirdiği kullarına da bildirebilir, haber verebilir. Ama bildirirse kul, peygamber de bilebilir. Ama bugün bakıyoruz ki kişilerin inancı, itikadı şu, falancı hocanın cinleri var, o bilir diye gidiyorlar. Bu inanç, bu gitme tehlikeli bir iş. Çünkü Feteva El-Bezzaziye'de şöyle geçiyor. Bir kimse çalınmış şeylerin yerlerini bilirim veya cinler bana yerlerini bildiriyor dese kişi dinden çıkar. Önemli, önemli. Gidiyorsun o hoca efendinin, o cincinin yanına, <clears throat> o diyor ki ne sıkıntın var, neye geldin, arabam çalındı. Tamam diyor, benim onları biliriz, onu hallederiz. Ve hatta o kaybolan şeyin yerini biz biliriz diye bu şekilde bir kimse bunu söylerse ve bir kimse bu inançla, bu itikatla Allah muhafaza onun yanına giderse kişi dinden çıkar. Bunlar tehlikeli işlerdir, tehlikeli fiiliyatlardır. Bunlardan kaçalım. Bir sefer cinler kesinlikle gaybı bilmezler.
Allahü Teala Süleyman Aleyhisselam'ın himayesi altına verdi bu cinleri. Süleyman Aleyhisselam vefat etti. Bir sene vefat etti. Bir sene onun vefat ettiğinden cinlerin haberi olmadı. Tefsire bakın. Bir sene ancak nasıl haberler oldu cinlerin? Süleyman Aleyhisselam bastona yaslanmıştı. Kurt bastonunu kemirip kırılınca Süleyman Aleyhisselam düşünce cinler Süleyman Aleyhisselam'ın vefat ettiğini bildiler. Madem gaybı bilselerdi Süleyman Aleyhisselam'ın öldüğünden haberi olurdu ki onların. Demek ki cinler gaybı bilmez. Cinlerin bilgisi insanlardan daha kıttır ve cinler başvurulup cinlerle alıp hüküm vermek zaten doğru değil, delil değil. Cinlerle hareket etmek, cinlerden emir alıp, söz alıp onları insanlara taşıyıp vermek bu delil değil. Onlar 10 tane söz söyleyecekse 9 tanesi yanlış, yalan, bir tanesi doğru olur. Bunlara güvenerek gitmeyelim. Bu doğru değildir. Bunlarla hareket etmek, cinlerle hareket etmek, bu cinci hocaların yanına gidip bunlarla hareket etmek doğru değildir sevgili kardeşlerim. Yanlış yaparız. Hocam benim arabam çalındı, paramı kaybettim. Bu hususta nasıl bir görüş var? Ne yapmamız lazım? Neye başvurmamız lazım? Şimdi sevgili kardeşim bir ayet söyleyeceğim. Onu inşallah yazın. Taha suresinin 7. ayeti. Bu ayeti sağ elinize yazarsanız veyahut da sol elinize yazamıyorsanız sol elinize yazarsınız bu ayeti. Ve in techer bil kavli fe innehu ya'lemu sırra ve ahva. Bunu yazıyorsunuz elinize. Diyelim ki paranız çalındı, kayboldu. Yani kim çaldı diye bu niyetle yazıyorsunuz ve iki rekat bir namaz kılın o niyetle, kim olduğuna dair Ya Rabbi bana göster diye iki rekat bir namaz kılın. Birinci rekatta Kul ya el kafirun, ikinci rekatta Kul huvallahu ehad, İhlas suresini zamm-ı sure koşarak ve bunu da elinize yazın ve yatın. Ondan sonra Allahü Teala bu hususta kim çaldı size bir yol, bir çizgi gösterecek. Yani bir şey size bu hususta bir haber verecek inşallah. Ama şimdi bakın, bunu yaptınız, falancı kişiyi gördünüz. Falancı kişiyi gördünüz rüyanızda, gösterildi size. Şimdi bakın, bu da delil değil.
Bu delil o ama size bir yol göstermiş oldu. Yani siz onun üzerinde falancı kişi gösterildi size. Siz de onun üzerinde bir araştırma yaparsınız. Şunu diyemezsiniz. Ya ben böyle yaptım. Hoca efendi bana bunu dedi. Ben yazdım elime. Rüyamda seni gördüm. Sen kesin olarak sen çaldın. Bu hükmü veremeyiz. Ama bu bize yol gösterebilir. Yol, ama bu hüküm değil. Çalınan bir şeyin meydana gelebilmesi için ya çalan kişi onu ikrar edecek veyahut da bu hususta şahit olması lazım. Bunların haricinde böyle rüyada gördüğümüz şeyler delil değil ama bize bir yol gösterir. O yüzden o kişi üzerinde araştırma yapılır, bulma hususunda bir araştırma yapılır, bulunur ve son olarak da bu cinlerle uğraşan, cinlerle hareket eden, sularda, tabaklarda bakıp cinlerle haber veren bu hoca efendilerde kesinlikle kaçacaksınız. Bunların kendilerine faydası yok. Size de hiçbir faydası olmaz. Ama rahatsızlığınız var, hoca efendinin yanına gittiniz, Kur'an'dan size şifa ayetleri sunuyorsa bu hususta olabilir. Bunda bir beis yok ama cinlerle hareket eden bir hoca efendi ise bunlardan son derece kaçının sevgili kardeşlerim.